Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kolay kabak turşusu yapacağım. Şöyle bir tane büyük kabak kullanacağım. Bunu şimdi şu şekilde kabuğunu hafiften kazıyacağım. Yani kabuğu çok ince, taze kabaksa kabuğuyla da yapabilirsiniz. Şimdi keseceğim kabağı. Şöyle şöyle dilimleyeceğim. Şimdi tencerenin içine alıyorum. Üzerine sıcak su koyacağım. Şöyle üzerine hafiften geçecek kadar haşlayacağız içerisinde. Sıcak su koydum. Bunu şimdi hafiften yumuşayana kadar çok fazla ezilmesin. Haşlayacağım. Evet, kabağı haşladım arkadaşlar. Şöyle beş dakika kadar kaynattım. Şimdi sosunu yapacağım. iki üç diş büyük sarımsağı rendeleyeceğim. İçerisine yarım çay bardağı kadar ekşi koyacağım. Ekşi miktarı kabağın miktarına göre değişir. iki su bardağı kadar su koyacağım. Soğuk su. Yeteri kadar tuz atacağım. Tuzuna, ekşisine yine bakarsınız arkadaşlar, ağız tadına göre, malzemenizin miktarına göre ayarlarsınız. Kabağı da istediğiniz şekilde, istediğiniz kıvama gelene kadar pişirin. Yani hafiften pişirebilirsiniz, daha çok pişirebilirsiniz. O sizin ağız tadınıza göre. Şöyle kabağı da ekliyorum. Bu aşamada tuzuna, ekşisine bakın. Hafiften kuru nane gezdiriyorum. Evet, kolay kabak turşumuz hazır arkadaşlar. Kısırların yanında, patatesli köftenin yanında çok güzel oluyor. İnşallah dener, siz de beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.